Nasıl size bir şey göstereceğim. Bugün kısa ve özgün bir video çekmek istedim. Şarjım az, az zaten. Bir uygulama tanıtacağım. Stremio adlı. Ve bugün sizlerle birlikte nasıl Netflix filmleri dahi istediğiniz bütün filmler izlenir, bunu göstereceğim size. Efendim size bunu göstereceğim bugün. Önce Play Store'dan Stremio şuradan öncelikle efendim buradan şey yapmanız gerekiyor. Stremio'yu yükletmeniz gerekiyor. Stremio. Nasıl yazılıyor? Stremio'yu yüklediğiniz zaman ben de yüklü. Stremio'yu yükleteyim. Ulan sikeceğim he. Bunu yüklettiniz mi? Yüklettiyseniz girin aga. Girin. Ama e, ilk kez giriyorsanız hesap açmanız gerekiyor. Ee, ben tek sizin için tekrar silip yükletmiştim ama e, bir kere hesap açtığınızda tekrar girince tekrar yine istemiyormuş. İbneciğim. Siz Gmail'inizi falan kullanıcı adı istiyor muydu bilmiyorum. Gmail'inizi falan var yazın. Olmazsa da büyük ihtimalle misafir giriş tuşu çıkacaktır. Siz o misafir giriş tuşuna basın, oluyor zaten. Şimdi buradan mesela bir sürü film var. Buradan istediğiniz filmi seçebilirsiniz. Mesela Cobra Kai. Bir Netflix sabah sabah akşam izliyorum. Sabah akşam izlediğim dizi. İzleyici ben de sikeyim. Bu arada izliyorum. Cobra Kai mesela. Nerede lan şey? Bunu seçelim. Cobra Kai seçtik madem. İstediğiniz filmi seçiyorsunuz. Yüklemeyin. Bak şimdi buradan sezonlarını ve bölümlerini seç, seçin. İkinci sezon olsun mesela. Dokuzuncu bölüm. Onuncu bölüm seçelim. Onuncu bölüm seçtim burada. Burada bir sürü site var. Sizin burada hiç site aramanıza gerek yok. Ben size buradan bir site önereceğim. Bu siteye şimdi girin. Siz bu arada. Bu arada her filmde aynı site yok. Siz rastgele yapın. Çıkıyor zaten. Bakın burada yedi yüz yirmi p televizyon Harry altmış yedi T P P oğlum ben söyleyemedim. T P B artı attığı böyle bir site var. Bunu tıklayın aga siz. Tıkladınız mı? Tıkladım.
Filmi tıkladınız. Bu bak yükleniyor, yazısı yükleniyor. Film bu olduktan sonra hızlıca yüklensin. Hemen film başlıyor zaten. Biraz kısaltayım mı? Kısalım da. Başlıyor bir şekilde. Başlıyor. Hemen bu şekilde başlıyor. Çoğu yerde durma, kasma gibi, ekran bozulma gibi şeyler olabilir. İnternetiniz iyiyse ya da dikkatli kullanabilirseniz rahatça yapabilirsiniz. Ben şimdi spoiler vermiyorum filmde. Spoiler ben vermek istemiyorum. Yapabilirsiniz siz. Neyse. Bugün böyle bir şey tanıttık. Ananı sikeyim. Spoiler vermek istemiyorum. Dur. Spoiler vermek istemedim. Bir şey yapmayacağım. İzlemeyeceğim. Yapmayacağım. Size de böyle bir uygulama tanıttım işte. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Sonuna gelelim. Burada gelsin bu arada. Böyle gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.